Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde senin için seçtiğimiz kaynak e, Elma İçinden Sonsuz Aşka başlığını taşıyor. Alegorik bir fabl masalı bu.
Evet, ilginç bir metin. Şeyden, Risale-i Nur külliyatındaki o alegorik anlatım tarzından ilham almış ama modern bir dille yazılmış. Oldukça dikkat çekici.
Aynen öyle. Hikaye bir elmanın içinde başlıyor, değil mi? Gözlerini orada açan iki minik larva var. Mürül ve Kıvır.
Hı hı. Ve onların gözünden, yani o küçücük dünyalarının, elmanın ne kadar düzenli, ne kadar amaçlı olduğunu görmeye başlıyoruz.
Evet, Mürül hemen fark ediyor bunu. Sürekli sorguluyor bu neden böyle diye. Kıvır ise e, biraz daha mesafeli duruyor başta. Daha şüpheci diyebiliriz belki.
Doğru, o denge önemli hikayede.
Mürül'ün benzetmeleri de ilginç. Mesela elmayı bir eczaneye benzetiyor. Yani ihtiyaçları neyse tam ölçüsünde var gibi.
Tam bir tedarik zinciri gibi, evet. Sonra çekirdekleri fark ediyor.
Evet, çekirdekleri görünce de burası bir fabrika diyor. Geleceği üreten bir yer. Hatta elmanın o korunaklı yapısını bir ordugaha benzetiyor.
Güvenli bir sığınak. Bir de dışarıdan gelen ısı var.
Ha, evet. O ısıyı hissedince de bunu elmayı ısıtan bir lambaya yani güneşe yoruyor. Bütün bu gözlemler onu tek bir sonuca götürüyor aslında.
Bir usta olmalı diyor. Tüm bu düzenin, bu ince ayarın arkasında bir bilinç, bir sanatkar olmalı.
Kesinlikle.
Burada şey çok ilginç bence. Bu metaforların eczane, fabrika, ordugah, bugünün dünyasına ait kavramlar olması. Hani sanki metin, modern insanın anlayacağı dilden konuşuyor.
Evet, doğru.
Yani aslında doğadaki o kusursuz düzeni, her detayın bir amacı olduğunu anlatırken, e, tıp, mühendislik, beslenme, hatta askerlik gibi bilim dallarının da kendi yöntemleriyle aynı gerçeği işaret ettiğini söylüyor bir nevi. Mürül'ün keşfi bu aslında.
Peki Kıvır'ın şüpheciliği, o ne katıyor hikayeye? Sadece Mürül'ü öne çıkarmak için mi var?
Bence daha fazlası var. Kıvır sayesinde Mürül'ün vardığı sonuçların böyle körü körüne bir inanç olmadığını anlıyoruz. Yani şüphe de var işin içinde, sorgulama da var, farklı bir bakış açısı.
Hı hı.
Bu da okuyanın kendi içindeki o gelgitleri, şüpheleri belki de yansıtıyor. İnanca giden yol her zaman düz değil sonuçta. Kıvır bu diyalektiği sağlıyor gibi.
Anladım, anladım. Güzel bir dinamik oluşturuyorlar. Sonra ne oluyor? İçgüdüleriyle hareket edip elmadan çıkıyorlar.
Aynen koza örme zamanı geliyor, pupa evresi. O sessiz, hareketsiz bekleyiş.
Ama Mürül o sessizlikte bile ustanın planını hissetmeye devam ediyor. Yani o dönüşüm bile planın bir parçası, mucizevi bir süreç olarak sunuluyor.
Kesinlikle. Ve sonra kozadan çıkış anı. İşte o an sadece fiziksel bir değişim değil, Adeta bir e, bilinç sıçraması yaşanıyor.
İki zarif kelebek, mürül sarı kanatlı, kıvır mavi.
Evet ve ilk defa birbirlerini gerçekten görüyorlar. Sadece birbirlerini değil, tüm bahçeyi, çiçekleri, ağaçları, elmanın içindeki o sınırlı dünyadan çıkıp çok daha geniş bir evrene açılıyorlar.
Geceleri gökyüzündeki yıldızları bile görüyorlar. Göğün lambaları diyorlar onlara.
Aynen öyle, algıları tamamen değişiyor.
Ve bu yeni farkındalıkla beraber aralarında bir aşk doğuyor. Bunu da, yani bu dönüşümü ve aşkı da yine ustanın eserinin bir parçası olarak yorumluyorlar.
Hmm. İşte tam bu noktada Kıvır'ın o esprisi geliyor.
Evet, buna larva felsefesi akımı diyebiliriz diyor. Çok hoşuma gitti o kısım.
Evet, güzel bir dokunuş o. Hem esprili hem de düşündürücü. Yani en basit, en mütevazı görünen varlıkların bile e, derin düşüncelere, anlam arayışlarına girebileceğini gösteriyor sanki.
Hmm.
Aynı zamanda larva hallerindeki o dar bakış açısıyla kelebek olduktan sonraki geniş ufukları arasındaki kontrastı da vurguluyor. O eski korkuların yerini bir iç huzur alıyor. İmanla gelen bir teslimiyet, bir güven duygusu.
Önceden bilinmezlik korkuturken şimdi her şeyde bir anlam, bir güzellik buluyorlar.
Aynen öyle. Sonra yaşam döngüsü tamamlanıyor tabii.
Evet, başladıkları yere, elma ağacına dönüyorlar ve yumurtalarını bırakıyorlar. Bu döngünün de ustanın planı olduğunu biliyorlar artık. Hayat böyle devam edecek.
Ve fiziksel ömürleri bittiğinde?
Hikaye orada bitmiyor.
Hayır, bitmiyor. Kendilerini bambaşka bir alemde buluyorlar. Renkleri çok daha parlak kelebekler olarak. Sonsuz bir cennet bahçesinde. Aşkları da orada sonsuza dek sürüyor.
Özetle bu fabl, yani bu alegorik hikaye bize çok tanıdık, çok sıradan bir nesneden, bir elmadan yola çıkarak varoluşun en büyük sorularına dokunuyor aslında.
Evrendeki düzen, yaşamın amacı, ölümden sonra ne olduğu, bir yaratıcının varlığı gibi.
Kesinlikle. Gündelik hayatta belki fark etmediğimiz detayların ardındaki derin anlamları görmeye davet ediyor bizi. Basit bir kurguyla oldukça karmaşık felsefi ve teolojik konuları düşündürmeyi başarıyor.
Çok güzel özetledin. Peki o zaman bu derinlemesine bakışın sonunda sana da şöyle bir düşünce bırakalım. Senin hayatında e, dikkatle baktığında sana daha büyük bir resmi, bir anlamı ya da belki kusursuz bir işleyişi gösterebilecek küçük elmalar neler olabilir?
Hmm, güzel soru.
Ya da hangi sıradan görünen bir olay, bir nesne, karmaşık bir gerçeği anlamana hiç ummadığın bir şekilde kapı aralayabilir? Bunu bir düşün istersen.